Biliyorsunuz arkadaşlar, Yargı dizisinin finaline çok az bir zaman kaldı ve Yargı dizisi adeta finale adım adım gidiyor. Finale doğru giderken de tabii ki de şu anlık her şey güllük gülistanlık. Tabii ki de Ilgaz'ın kaçırılması olayı dışında dahil. Tabii ki de arkadaşlar, Yeliz tarafından acımasız bir karakter tarafından kaçırılan Ilgaz'ı final bölümüne kadar kurtarılması beklenilir. Ilgaz'ın öleceği konuları ben açıkçası düşünmüyorum arkadaşlar. Merak etmeyin, Ilgaz ölerek diziye veda etmeyecek ve mutlu bir sonla bitirileceğini düşünüyorum Yargı dizisinin. Sizler de benimle aynı fikirdeyseniz videoyu beğenerek sayımızı gösterebiliriz. Ben de zaten Yargı dizisine ait yeni detaylar geldikçe de buradan sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Peki Ilgaz'ı kim kurtaracak soruları tabii ki de çokça geliyor. Ilgaz'ı kurtaracak isim tabii ki de Yeliz'le en çok uğraşan isimlerden birisi olan Oktay'ın olması bekleniliyor. Dediğim gibi detay gelir gelmez sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Sizler de bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.